Hikmet'in sırrının yankıları devam eder. Herkes birbirine laf sokar ama kimse açık açık konuşmaz, çünkü konak halkı lafı dolandırmayı sever. Melek ve Cihan arasında büyük bir yüzleşme olur, belki bir tokat sahnesi bile izleriz. Bize de e vay be, bu sahne çok iyiydi e demek düşer. Sumru'nun yardımcısı ortaya çıkar ama o yardım bir anda iyilik mi, kötülük mü e diye kafaları karıştırır. Belki de Sumru'nun borçlarını öder ama karşılığında ağır bir bedel ister. Nuh ve Sevilay arasında gizli bir geçmiş varsa, bu sırdan bir şeyler patlak verebilir. İkisi de geçmişi saklamaya çalışırken daha çok batacak gibi hissediyorum. Kısacası, konakta daha çok bağırış çağırış, bolca entrika ve e bu ne biçim hayat ya, iyi dedirten olaylar bizi bekliyor. Herkes birbirine laf çarparken, gerçekler bir bir ortaya dökülür. Dizi zaten tam bir kim kime kazık atacak, iyi yarışması olmuş, bakalım bu hafta ipi kim göğüsleyecek?